Merhabalar, bugün sizlere aynalarla ilgili video çekiyorum. Ee, çeşitli tarzlarda ve çeşitli bütçelere uygun olan duvar aksesuarları, aynalara bol bol yer veriyor olacağız bu videomuzda. Şu an Paşabahçe'deyiz. Buradaki çizgiler biliyorsunuz ki birazcık daha klasiğe, Osmanlı motiflerine yönelik oluyor. Ee, ama benim çok hoşuma gider her zaman. Ee, her eve uyum sağladığını düşünüyorum çünkü renkleri ve çizgileriyle. Ee, şimdi mesela buradaki aynamıza bakıyoruz. Ba- bir vitray deseni aslında işlenmiş durumda. Ee, kademeli bir katmanlardan oluşuyor aynanın çerçevesi ve bin dokuz yüz elli lira. Sonra yanındaki birazcık çini desenli olan aynamız var. Birazcık <laughs> demek biraz saçma oldu ama çini desenli diyelim. Ve küçük karelerden oluşuyor, mozaiklerle oluşturmuşlar. Bunun fiyatı birazcık daha makul. Tabii çerçevesi tek katman üç yüz kırk beş lira. Ve küçük aşağıda başka size önerebileceğim. Evet, yine birazcık mozaik ve çini deseni karışımı var. E, maviler var içerisinde. Bunun da fiyatı yine yukarıdaki ayna örneğimizde olduğu gibi üç yüz kırk beş lira. Şimdi de Chakra mağazasındayız. Burada bambaşka bir tasarım var karşınızda. O çakranın sadelik, doğallık, birazcık masife yer veren tarzıyla, çizgisiyle karşınızdayız bu aynayla. Masif küçük ahşap kütüklerden oluşturulmuş bir çerçevesi var. Daire şeklinde ve gerçekten çok tatlı. Banyolarınızda, evinizin konseptine uygun herhangi bir yerinde bence kullanabilirsiniz. Şimdi de Mutlu Mikrop'tayız. Burada farklı tasarımlarla yapılmış ve sadece ahşaptan oluşan renk seçenekleri de mevcut olan değişik aynalar var. Birisi iki bin dokuz yüz elli, diğer daha küçük boyutu iki bin altı yüz elli lira. Bayağı değişik. Yatak odanızda bile kullanabilirsiniz bence renkleri uydurursak. Bence beğeneceksiniz.
Şu an Zara Home'dayız. Ee, Zara Home'un tarzı birazcık daha bildiğiniz üzere sakin, dinamiklikten uzak, ee, ama her tarza da uyabilecek modeller yer almakta. Ee, şimdi arkamda bir tane yanımda, e, siyah çerçeveli dümdüz yuvarlak bir aynamız var. Banyoda kullanılmış ama evin farklı yerlerinde de farklı mekanlarında da bence bu aynaya yer verebilirsiniz. Arkamda görmüş olduğunuz yuvarlak çeşitli boylarda olan aynaların fiyatları üç yüz, altı yüz, dokuz yüz. Hangi sadelikte ve hangi boyutta isterseniz kullanabilirsiniz. Şimdi de Mudo konseptteyiz. E, Mudo'nun aksesuarlarını, duvar aksesuarlarını ve hatta mobilyalarını da çok beğenirim. Genellikle de yer vermeye çalışırım tasarımlarımda, danışmanlık verdiğim hizmetlerde. Ee, burada çok güzel iki tane gold, e, pirinç aslında malzemesi aynamız var. Ee, birisi birazcık daha sade, onun fiyatı zaten biraz daha uygun, bin sekiz yüz doksan lira aşağıdaki aynamız. Yukarıdaki daha ayvari yapılmış ve metali daha fazla yer verilmiş aynamız ise iki bin sekiz yüz doksan lira. Ee, ve burada biraz önce, e, <laughs> görmüş olduğumuz pembe çam ağacımız da var. Yılbaşı için hatırlarsanız size önerilerde bulunmuştuk bu çam ağacıyla. Ee, burada çok farklı bir tasarım aynamız daha var. Dünya haritasına yer verilmiş, e, ve aynı zamanda tablo gibi bir çerçeve içerisinde kullanılmış. Çok büyük. Ölçülerini şu anda bilmiyorum ama fiyatı dört bin dokuz yüz doksan dokuz liraymış. E, bütçenize göre düşünülebilir. Çünkü bayağı farklı bir tasarım var karşınızda. Şimdi de Porland'ın ev yaşam konseptindeyiz. Bu mağazada tam bir şömine köşesi aynası mevcut. Ee, biraz klasik tarzda metal ve çerçeveleri, hmm, birazcık gold kullanılmış olmasından mütevellit diyelim ki. Ee, ama ayna güzel. Klasikler her zaman zaten tercih edilebilir.